Kaynağından ve ilahi hikmet menbainden besleniyordu. Temelini tertemiz imamların, özellikle İmam Muhammed Bakır ve İmam Cafer Sadık'ın aleyhisselam attığı Ehl-i Beyt Mektebi'nin ayrıca özelliği işte budur. Bu İslam'ın orijinalliğini ve beraklığını bizim için koruyan Muhammedi Risalet Mektebi'dir. Böylece İmam Cafer Sadık aleyhisselam meşru imamlık merkezinin atalarından sonra vüs'etini aldı ve kendi çağında ilim ve irfanın doruklandırdı. Onca görkemi ve heybetiyle belirginleşti. Şu çağımızda bile alimler bu doruklara gözlerini hayranlıkla ve saygıyla dikmekten alamıyorlar. Müslümanların geneli ve alimler Cafer bin Muhammed aleyhisselam nübüvvetin özü ve Yüce Allah'ın kirlerini giderdi. Tertemiz kıldığı Ehl-i Beyt'in direği olarak görüyordu. O vahiy Ehl-i Beyt'in Emevi ve Abbasi zulmüne ve zorbalığına karşı öncülük ettiği muhalefetin meşru sembolüydü. Alimler onu engin bir deniz ilim ve irfandan hiç kimsenin rekabet edemediği bir imam ve o çağın insanların bildikleri ve bilmedikleri, henüz varlığını dahi duymadıkları bütün ilimlerde eşsiz bir üstad olarak görülüyordu. İmam Cafer Sadık aleyhisselam yaklaşık 4 dönem Emevi yönetime tanık oldu. Emeviler genelde İslam ümmetine özelde Resulullah'ın Ehl-i Beyt'in ve Şiilere karşı işledikleri zulmü, terörü ve katı uygulamaları yaşadı. İmam Hüseyin aleyhisselam kıyamından sonra Ehl-i Beyt'in Müslümanları kitlelere nezdinden sevilen öncüler ve önderler olarak algılanması doğaldı. Bu yüzden Abbasi gruplar Ehl-i Beyt ismini kullanarak propagandalar yapıyor. İnsanlara Ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem razı etmeye, Resulullah'ın kızı Fatıma'nın soyunun hilafetini tesis etmeye çağırıyorlardı. İmam Cafer Sadık aleyhisselam doğrudan yüzleşme sahnesinden çekilmişti. Bu yüzden Abbasiler Emevi zulmünün şiddetinin ve terörünün artmasını, buna karşılık ümmetin onlara karşı öfkesinin gittikçe kabarmasına fırsat bilerek iktidara gelmek için kullandıkları sloganların onun üzerine herhangi bir etkisi olmadı.
Emevi saltanatı Hicri 132 tarihinde yıkıldı ve hilafet Abbasoğulları devraldı. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam kan dökücü Ebu Abbas Sefah'ın dönemini ve Mansur Devaniki dönemini de yaklaşık 10 yılını gördü. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam açık siyasal mücadeleden çekilmiş, kendini İslam ümmetinin ilmi fikri, akidevi ve ahlakı olarak yeniden yapılandırmasına vermişti. Bu öyle bir yapılandırmaydı ki İslam toplumunda siyasal ve düşünsel sapmaların sürüp gitmesine rağmen İslami çizginin en uzun süreli korumasını garanti ediyordu. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam zamanında Mutezile, Eşair, Hariciler, Keyansiler ve Zeydiler gibi İslami fırkalar yaygınlık kazanmıştı. Bu gruplar arasında şiddetli bir mücadele yaşanıyordu. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam bir yandan dinsizliği karşı koyarken bir yandan da sapkın grupların görüşlerinin egemenlik kurmasına karşı amansız bir mücadele veriyordu. İmam Ali Aleyhisselam Ehl-i Beyt çizgisinin İslam ümmeti bünyesinde kök salması sorumluluğunu üstlenen salih cemaati yapılandırma ameliyesine büyük önem veriyordu. Bunun yanında Ehl-i Beyt çizgisi doğrultusunda bir İslam mektebi üniversite çapında kurmaya, buradan İslami ilimler çeşitli dallarından yetkin alimlerin özellikle kısa ve uzun vadede İslam ümmetine sağlık bir seyir sürdürmesinin garantisi olan tağutlara karşı ümmetin evlatlarının yüreklerine devrim tohumlarını eken fıkıh ve şeriat ulemasının mezun olmasının büyük önem veriyordu. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam ümmet bünyesinde devrim ve cihat hattının güçlendirilmesine ihmal etmiyordu. Amcası Zeyd bin Ali bin Hüseyin Aleyhisselam'ın onun ardından saygıdeğer Alevi hanedanından güç veren devrimci ayaklanmaları desteklemesi bunun en somut göstergesidir. Kuşkusuz İmam Cafer Sadık Aleyhisselam bu mihnetlerden Abbasi zulmüne karşı isyan yol açtığı mihnetlerin uzak kalmayacaktı. Nitekim Halife Mansur İmam Sadık'tan Aleyhisselam büyük bir korku duyuyordu. Ona göre yönetime karşı patlak veren isyanların arkasındaki el onundu. Bu yüzden imamı 4 kere Irak'a çağırdı. Hayat koşullarını iyice zorlaştırdı ve imamı yargıladı.
Halbuki İmamın Aleyhisselam'ın şanı muhakeme olmaktan çok yüceydi. Bütün bu uygulamaların amacı imama sürekli bir kontrol ve gözetim altında olduğunu hissettirmekti. Sonunda imamı serbest bıraktı. Çeşitli kaynaklar Mansur'un birkaç defa onu öldürmek istediğini ama her defasında Yüce Allah'ın onu bu isteğinden engel olduğunu belirtmektedir. Böylece İmam Cafer Sadık Aleyhisselam hayatının son dönemini ki bu Abbasi yönetiminin temellerinin iyice sağlamlaştığı bir dönemdir, baskı ve terör altında geçirdi. Düşmanlık ve ardı arkası kesilmeyen takiplerin yaşandığı pusulu bir dönemdi bu. Bütün bunlara rağmen İmam Aleyhisselam büyük bir hikmetle, maharetle, güç ve kararlılıkla risalet işlevsel kılabildi. İlim ve marifet pınarlarının fışkırmasını sağladı. İslam ümmetinin içeriden onları İslam'ı helali ve haramı hususunda güvenilir alimler ve fakihler yetiştirdi. Ehl-i Beyt şiasını yapılandırdı. Çünkü onlar salih cemaat işlevini görüyorlardı. O salih cemaati ki yeniden esmeye başlayan cahiliye rüzgarlığının kasırgaya dönüşürken son risaletin atmosferi allak bullak ettiği ve ümmetin önderliği makamına ehil olmayan adamları kurulu verildiği bir dönemden sonra Risaletin amcalarının gerçekleştirme yolunda nebevi çizginin devam ettirmesinin sorumluluğu onları omuzlandırdı. Ve selamun aleyküm. Selavat.